Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar varsa onlara da hoş geldiniz diyorum. Sanatçılar bildiğiniz üzere e, insanları etkilemeyi, hislendirmeyi, e, onlardan değişik duygular uyandırmayı amaçladıkları için sevgili arkadaşlar, e, ama bunu ifade etmeye e, kelimeler yeterli gelmediği için söz sanatlarından faydalanırlar ve böylelikle imgesel bir e, anlatım ortaya çıkar. Dolayısıyla e, sevgili öğrencilerim, e, imgesel anlatımın sonucunda e, söz sanatları bizi karşılar. İşte bugünkü dersimizde sizin de geçtiğimiz hafta okulda işlediğiniz üzere kitabımızın yirmi dokuzuncu sayfasında yer alan ders içi çalışma olan e, söz sanatları e, konusu üzerinde duracağız. Arkadaşlar ilk e, söz sanatı olarak kitabımız benzetme üzerinde durmuş. Burada benzetmenin e, diğer adı teşbih sanatı ve Bedri Rahmi Eyüboğlu'ndan bir şiir vermiş arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, e, benzetme dediğimiz zaman e, iki unsurdan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesi yoluyla yapılan söz sanatına biz benzetme yani teşbih diyoruz arkadaşlar. Burada da sanatçı türküleri ana sütüne benzetmiş ve türkülerin yerli, milli e, oluşu ve saf oluşuna değinmiş. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada e, bir benzetme teşbih sanatı yapmış. Şimdi arkadaşlar teşbih sanatı dört unsurdan oluşuyor. Benzeyen, benzetilen, benzetme yönü ve benzetme edatı. Ee, sevgili arkadaşlar burada benzeyen ve benzetilen muhakkak her teşbihte e, olur. İkisinden birisi muhakkak olmak zorundadır. Eğer dördü bir aradaysa yani benzeyen, benzetilen, e, benzetme yönü ve benzetme edatı, buna biz tam teşbih diyoruz arkadaşlar. Bir de teşbih-i beli denen bir kavram var. Teşbih-i belide ise e, benzeyen ve kendisine benzetilen bir arada e, kullanılır. Dolayısıyla buna da teşbih-i beli denir sevgili öğrencilerim. Şimdi sevgili arkadaşlar bir e, teşbihte e, benzeyen veya benzetilen bulunmak zorundadır. Biraz önce e, ifade ettik. Bu benzeyen ve benzetilenden sadece biri kullanılırsa o zaman biz buna teşbih demiyoruz da biz buna istiare adını veriyoruz. Yani eğretileme adını veriyoruz. Bunu da ders kitabımızda görmüştük. Onu da e, Ahmet Muhip Dıranas'ın bir şiiriyle e, arkadaşlar kitabımız vermişti. Şimdi burada bir örnekle bunu pekiştirmek isterim arkadaşlar. Mesela e, aslan gibi güçlü asker e, cümlesini ele alalım sizinle. Şimdi askeri biz neye benzetiyoruz? Aslana benzetiyoruz. Bak, aslan gibi güçlü asker. Aslan gibi. Şimdi burada dikkat ederseniz e, aslanın o güçlü, kuvvetlilik yönünü nereye verdik? Askerimize verdik. Yoksa normalde Askerimiz aslan gibi değildir değil mi? Yani aslan, o hayvan olan aslan gibi bir güç değil ama bak benzetme yoluyla ne yaptık? Zayıf unsura güçlü olanın özelliğini verdik ve böylelikle bir benzetme söz sanatı yaptık. Bunu yaparken gibi edatından bak faydalandık. Bir de aslanın hangi özelliğini verdik? Güçlü olma özelliğini verdik. Dikkat edin. Aslan gibi güçlü asker. O zaman burada benzeyen asker, kendisine benzetilen aslan, benzetme edatı gibi benzetme yönü güçlü. Yani biz güçlülük yönüyle ne yapmış olduk? Aslana, askeri aslana benzettik. Şimdi eğer sevgili öğrenciler aslan asker dersem, aslan askerlerim dersem, bakın ne yaptım? Sadece benzeyen veya benzetilenin e, ikisiyle beraber yaptım. Yani iki unsurla yaptım. İşte aslan askerler, aslan askerim dersem bu ne oldu? Bir teşbihi beli oldu. Yani güzel, açık bir teşbih oldu. Benzetme yönüyle benzetme edatını dışta bıraktım. Şimdi düşünün ki bir e, törendeyiz. Bayram, milli bir bayram törenindeyiz arkadaşlar. E, orada bayram törenini izliyoruz. İşte askerlerimiz e, yürüyüş yapıyor. Resmi geçit töreni yapıyor. İşte e, e, piyade, ondan sonra zırhlı birlikler, hava birliklerimiz bir geçit töreni yapıyor. E, şimdi onların o geçit törenindeki o duruşları, hareketleri, e, o e, gösterileri bizi ne yapar arkadaşlar? E, bir coşturur içimizi, duygulandırır, öyle değil mi arkadaşlar? Böyle bir kabarır içimiz, değil mi? Duygulanırız. Mesela şimdi öyle bir durumu hayal edin bakalım. Evet. Şimdi onlar o geçerken arslanlarım geçiyor dersek, bak arslanlarım. Hayvan olan arslanlar mı geçiyor arkadaşlar? Ne yaptık bakın, o arslan gibi güçlü asker demiştik ya sevgili dostlar. Bak arslanların derken bak askeri söylemedik, dikkat ediyor musunuz? Arslanların dedik. O güçlülük yönünü, o yiğitlik yönünü, kuvvetlilik yönünü, ondan sonra savaşçılık yönünü, mücadelecilik yönünü hepsini anlatmaya gayret ettik. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla, dolayısıyla sevgili öğrencilerim, burada bakın tek unsurla, yani kendisine benzetilenle yaptım. Dikkat eder misiniz? Bak aslan gibi güçlü askerde benzeyen neydi? Asker. Kendisine benzetilen aslan. Ama bak aslanım, aslanlarım dedim. Dikkat ediyor musun? Ha, kendisine benzetilenle yaptım. Dolayısıyla bir açık istiare yaptım. Kitabımızda kapalı istiare üzerinde durmuş. Çok güzel bir e, şey oldu burada. Bir tevafuk oldu anlatırken sevgili dostlarım. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim <clears throat> bir istiare yaptım. Yani bak tek bir unsurla yaptım. Dolayısıyla burada E, tek bir unsurla eğer yapılıyorsa, benzetme e, yapılıyorsa ona biz ne diyoruz? İstiare diyoruz. İstiareyi de ikiye ayırıyoruz. E, kapalı istiare ve açık istiare. Eğer e, benzeyen unsuruyla yapılmışsa kapalı istiare, kitabımızdaki örnek gibi. E, kendisine benzetilenle yapılmışsa benim size verdiğim e, örnekte olduğu gibi aslanlarım derken, aslanım derken, e, yiğidim derken mesela e, buradaki ifadelerde de biz açık bir istiareyi ne yapıyoruz? Görüyoruz sevgili arkadaşlar. Şair ve yazarlar tarafından edebi metinlerde bir araya getirilen kelimeler okura farklı duygu, düşünce ve hayaller uyandırır. Bu metinlerde kelimelerin çok anlamlılığından doğan anlam katmanları vardır. Bu anlam katmanları metinlerin çağrışım güçlerini yükseltir. Bu metinler okurun ruh haline, tahsiline, hayata bakışına, yaşına, eserin okunduğu sosyal ortama ve döneme göre farklı çağrışımlar uyandırabilir. Bu da edebi eserlerin özellikleri içindedir. Yani bir edebi eser kişinin yaşına göre, bulunduğu ortama göre, ondan sonra e, kültürüne göre, ruh dünyasına, e, hayal dünyasına göre farklı çağrışımlar uyandırır. Bu da normaldir. Bir örnek de verirsek arkadaşlar onunla bitirelim. Mesela otuz beş yaş şiiri Cahit Sıtkı'nın. Mesela onu bir e, ilkokul öğrencisinin veya bir ortaokul öğrencisinin okuduğunu düşünün. Bir otuz beş yaşı geçen birinin okuduğunu, bir de yetmiş yaşındaki birinin okuduğunu düşünün. Hepsi aynı duyguyu, aynı hissi hisseder mi acaba? Değil mi arkadaşlar? Etmezler. Dolayısıyla burada yaş farkı, kültür, eğitim, hayata bakış vesaire birçok faktör neyi etkiliyor arkadaşlar? Şiirden alacağımız tadı ve şiirdeki o e, etkilenimi, e, sezgi dünyasını ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu şekilde e, bize kitabımız e, bu noktaları vermiş oluyor sevgili arkadaşlar. E, bu bölümle de geçtiğimiz haftanın bir özetini yapmış olduk sevgili öğrencilerim. Önümüzdeki derste inşallah e, yeni haftanın konularını e, özetleyeceğiz. E, siz işledikten sonra e, konumuzla ilgili bir hafta sonranın e, ders kitabı cevaplarını kanalımızdan izlemeyi unutmayın. Şu anda kanalımızda mevcut arkadaşlar. Onu muhakkak ne yapın? İzleyin e, ve cevaplarınızı bir sonraki haftanın da cevaplarını e, kitabınıza geçin. Evet, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. E, Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.